Arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Resident Evil yanlış hatırlamıyorsam 12. bölümüyle beraberiz. Gene biz tabii ki perişan durumdayız. Canımız yok. Mermimiz yok. Toparlanmaya çalışacağız elimizden geldiğince. En son yükselticiyi aldık. Şimdi gireceğiz virüsün olduğu yere. En son Mr. X abimizden kaçmıştık. Buraya doğru gelmiştik. Tekrardan izleyeceğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Yeni bölümler tam hızıyla geliyor. Let's go. Buradan mı gidiyorduk? O ulan ölümü kopardın. İyi, var ya abi, resmen 3 bölümdür bu canla ilerliyorum. Ay be. Babacım bir dakika. Sen ölmedin mi ya? Neyse, yakalanmadan hallettik bunu da. Şimdi gidelim virüsün kaynağının olduğu yere. Burada bir şey kaldı mı? Abi, kayıt odası. Okey. Şimdi bir dakika.
Dur. Orada bir işlem var mıydı diye hatırlamaya çalışıyorum. Burada. Ulan baba misil buradaymış. Ehe. Ben bir şey kaldı mı diye baktım yani. Sen hiç yormasaydın kendini. Ben gidiyorum. Gidelim batı tarafına. Yani bu canlara mücadele etmek de çok zor arkadaş. Yani küfürü açtı.
Hopefully the G sample's up here.
Umarım virüsü burada bulurum. İnşallah. Biliyorum. Çok pardon. İnşallah buluruz. Ama önce bir kendimizi bir şey yapsak mı diyorum. Can ayarlasak mı diyorum. Bu ne? Ay başlayacağım video kasetine ya. Bu ne? Oy el bombası. Güzel oldu. Onu direkt şey yap. Ha. Ne bu? Kayıt odası mı? Abi bir sprey. Gözünü seveyim. Yok mu bir sprey? Bir dakika. Şu elektriği bir açalım. Bir görelim. Ne bu? OCC. OCC nerede? Heh. Heh, tam oldu be. Yapıştır. Aç elektriği. Ver gücü. Ha. Bir görelim etrafta ne var ne yok. Ne bu? Computer. William Birkin. Viva. Director. Şirket. Bak, burada herhalde doktordan almaya çalışmışlar virüsü. Anladığım kadarıyla. O da kendine enjekte etmiş. O şekilde olmuş. Yaratığa dönüşmüş. Başka bir şey yok mu burada ya? Arkadaş. Abi ben şunu bir kaydedeyim de ne olur ne olmaz. Yani dur. Ha dur, burada bir şey var. Kaset vardı, doğru. İzleyelim. O aradan çıksın.
Doktor bu.
Got eyes on the G-Virus.
İzliyorlar demek ki. Takibimde buyurun.
Dr. Birkin, you'll come along with us quietly.
Ellerinizi yukarı kaldırın ve bize teslim olun.
You think I didn't know you were coming? This is my life's work.
Bu benim hayatımın işi
I'm not handing over anything!
We have our orders, Dr.
ve kimseyle paylaşmam, vermem daha doğrusu.
Birkin. I'll ask you one more time.
Sana bir daha soru sormuyorum.
Stop! Hold your fire!
Ateş etme.
What the fuck were you thinking? Our orders were to bring him in alive! We're in, sir. But we had a snafu. Target resisted. We had to take him out. That's correct, sir. Roger that.
Örneği alalım da girelim buradan.
Just the samples, then. Let's move.
İlerleyelim. Let's go. Şöyle sıkarsan olacağı bu. Demek ki simple örneği böyle şey yapmışlar.
So those were G samples.
Ele geçirmişler. Abi bir can, ekstra bir şey yok mu? Gözünü seveyim ya. Sandık. Burada da kayıt. Kayıt yeri yok mu? Sade bir sandık mı koydunuz buraya? Neyse böyle böyle gireceğiz. Yani. O ne? Oh, yıkandık. Kurulandık. Abi mermi yok. Bir şey yok. Resmen zor şartlar altında oynuyoruz. Bu da ısıtıcı herhalde. Heh. Vay arkadaş ya. Göz. El. Bu ne? O da başka bir şey. Tamam. Heh, ne bu? Gunpowder.
Hemen. Abi kırmızı bitki, mavi bitki verdin de bir de yeşil vereydin iyiydi be. Ha, onunla işimiz bitmiş mi? Bitmiş. Gidelim. Ay zaten mermi de az. Ne bu? Computer, bilgisayar. Ay. T-virüs. T-virüs. Birbirleriyle karıştırmışlar herhalde. 24 saat içinde enjekte edersen yaratığa mı dönüşüyorsun? Öyle bir şey mi? Anladım. O mektupta. O da iyi. Bu ne? Ha, örnek bu. Okey.
That was easy.
Kolay mı?
All right, now back to Ada.
Ada'ya geri dön.
Attention, unauthorized removal of a level 4 virus detected.
Level 4 virüs serbest mi kaldı? Lan bir şey yapmadın ki serbest mi?
Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Nasıl serbest kalsın? Ben şurada bir kaydedeyim de arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hatta izniniz varsa hani oyun vermiyor can.
Attention, unauthorized removal
Keşke şey yapsam ama şuradan bir tane ne olur ne olmaz. Güvenliğimiz için sonra bir daha çekmekle uğraşmayalım. Şunu bir alalım.
of a level 4 virus detected.
Dursun.
Facility lockdown initiated.
Olur da bir şey olur. Zaten canımız az.
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete. Attention, unauthorized removal of a level 4 virus detected.
Sakin.
Facility lockdown initiated.
Yani oyun can verse hiç bu kadar uğraşmayacağım.
Self-destruct sequence will begin.
Ha işte dedim. Ya dedim yani. Doktor. Hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk.
You again?
Blue! He's mine!
İlerle. Bu benim.
This has to end.
Sıra.
What the hell's going on?
Sorry, William.
Sorry, özür dilerim William.
But we no choice.
Bu buraya kadar senin işin dedi. Tuttu valla.
Removal of a level 4 virus.
Helal olsun bak doktor.
Facility lockdown initiated.
You called this thing William.
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Why?
It shouldn't have been like this.
Başka bir seçeneğim yoktu.
Unauthorized removal of a level 4 virus.
It's Umbrella's fault, this whole mess.
Umbrella örneği almaya geldi.
Lockdown initiated.
Your umbrella, too. You're telling me you weren't involved in this.
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Yes. But we never meant for this to happen!
Attention, unauthorized removal of a level 4 virus detected.
Then tell me everything. Right from the start.
Neler olduğunu baştan bana anlatır mısın?
Initiated. Self-destruct sequence.
You don't get away that easily.
Aa, sapladı. Vallahi sapladı.
Good God, William. What have you done?
Sen ne yaptın? Aga be.
So you made this monster.
We made the G-Virus, but we never intended this to...
You can spin it any way you want. They're still responsible.
Güzel elektrik akşam. Demek ki o baskından sonra bu doktor arkadaşımız örneği kendine saplamış. Böyle bir hale geliyor.
The hell? Oh, shit.
Doktor ne yapıyor? Aa bak diyor ya.
What are you doing?
We can't let him get away!
All right.
Bir dakika, bir dakika.
We end this here.
Dur. Yanlış. Dur. Heh. Allah arkadaşlar kusura bakmayın. Ben de isterim şey yapmayı ama adını siz söyleyin. Normal kapışmayı ama can yok, bir şey yok. Yani
Until target is neutralized.
bir şekilde bunu geçmem lazım. Daha demeye abi o kadar füze attım, gözünü seveyim ya. Ulan 3 tane füze gönderdim. Herhalde bu oyunda 3 tane füze gönderip ölen tek insan benim yani.
Facility lockdown initiated.
Vallahi hiçbir şey olmayacak.
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Allah'ım yarabbim ya.
Attention, unauthorized removal of a level 4 virus detected.
Çileden çıkartırlar adamı ya. Vallahi çileden çıkartırlar ya.
Self-destruct cascade
Daha kaç, kaç defa sıkacağım ulan? Bazuka atıyorum ya, bazuka.
until target is
Al daha ne yapacaksın?
unauthorized removal of a level Self-destruct sequence will begin when lockdown is
Abi bir sprey, bir can. Gözünü seveyim bak.
Attention.
Ne bu? Hadi başlayacağım sisine be.
4 virus detected. Facility lockdown. Self-destruct sequence is
Hadi ama be, hadi ama be. Oh, hele şükür ya. Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Yani can yok, bir şey yok. Bazuka'da yan sanayi çıktı, nedir?
Attention, unauthorized removal of a level 4 virus. Target has been neutralized. Ending quarantine. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Oy.
Attention, unauthorized removal of a level 4 virus detected. Facility lockdown initiated.
Ne bu?
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Bu ne?
Now operational. Attention, unauthorized removal of a level 4 virus detected. Facility
Dur bir dakika. Şunu bir short
lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is
sprey. Hele şükür bir tane sprey verdin oyun.
complete.
3 bölümdür. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar.
Attention, unauthorized removal of a level 4 virus detected.
Gönül isterdi ki ben de bazukasız devam edeyim de ama yani gördünüz siz de 3 tane bazuka mermisine bile ölmedi canavar ya.
Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Nereden çıkıyoruz?
Attention, unauthorized removal of a level 4 virus detected.
Yani 3 bölüm sonra kendine geldi karakter. Kendimize geldik yani.
Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Jesus. That looks bad.
Çok kötü yaralanmışsın.
Feels worse. Believe me.
Talk about what you said.
Beni yalnız bırak.
I don't know how much I believe.
Just tell me you'll destroy that G sample.
G virüsü ne yapacaksın?
No, it's evidence. It's going to the FBI.
FBI'ye vereceğim.
You trust that bitch?
O kadına güveniyor musun?
What's that supposed to mean?
Bu ne demek?
She's not FBI.
O FBI'den değil.
She's a mercenary.
Aa,
She's gonna sell it.
virüsü çalmaya geldi.
G-Virus is gonna go to the highest bidder.
Oh, that's bullshit.
Saçmalık.
I hope you're right.
Umarım haklısın.
But if the G-Virus gets into the wrong hands,
Öldü. Aga be.
Facility lockdown initiated.
Leon'um ne yapacağız şimdi?
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Güvenecek miyiz yoksa devam edeceğiz?
Unauthorized removal of a level 4 virus detected.
Ne demişti? Ada'ya doğru devam et.
Facility lockdown initiated.
Aman aman hop.
Self-destruct sequence. Attention.
Yıkandık. O ne?
Self-destruct sequence initiated. Use
Gunpowder. Hemen şunu şunu hallet. Oh.
the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
7'ye 1.
Attention. Self-destruct sequence initiated.
Şimdi bazuka işlemini halletti.
Use the central elevator to evacuate immediately
Koyduk bunu buraya. Burada kayıt yeri yok muydu ya?
to the bottom level train platform.
Neyse devam.
Attention. Self-destruct sequence initiated.
Aa, ayaklanmışsın.
To evacuate to the bottom level train.
Asansörü çalıştırdı.
Attention. Self-destruct.
I was just thinking about you.
That makes two of us.
Ben de senin hakkında düşünüyorum.
I was getting worried.
You know, we make a good team. I gotta ask you something.
Sana bir soru sormam lazım.
Way's clear.
Lütfen.
Please, tell me you got it.
Örneği aldım. Örneği aldın mı?
Oh, I got it.
Let me verify the G sample and we get the hell out of here.
Before we do that, I ran into Annette.
Attention.
Önce Annette'den
Self-destruct sequence.
And she claims you're not FBI.
bir bilgi öğrendim. Sen FBI'den değilmiş.
Evacuate to the bottom level train platform.
Oh, Leon.
Ah Leon. Aa, harbiden öyle mi?
Why couldn't you just hand over the sample?
As I realized, as much as I wanted to trust you, I didn't.
Örneği bana ver. Aga be.
I really hoped it wouldn't end up like this.
So that's all this was. I was just some pawn to you.
Self-destruct
Look, I'm just doing my job.
And I'm doing mine, so drop that damn gun!
Ben sadece işimi yapıyorum.
I'm taking you in.
Silahını indir yoksa ateş ederim.
Hand over the sample, Leon.
Örneği bana ver Leon.
I don't want to hurt you.
Canını yakmak istemiyorum.
And you shoot me.
O zaman vur beni.
But I don't think you can.
Aha. Lan. Aha örnek de gitti. Lan ben boşuna mı uğraştık o kadar?
No one gets that sample now.
Örneği şimdi kimse alamaz. Hadi başlayacağım örneğinize ya. Ben o kadar mı o kadar çok bu yüzden mi öldüm yani? Konuşamadım da.
Hold on. I think I can.
Sıkı tutun. Seni kurtarabilirim.
Forget it.
Shut up, I've got you.
Unut gitsin. Seni bırakmayacağım.
It's not worth it.
Don't do this.
Onu söyleme. Lan.
Take care of yourself, Leon.
Kendine dikkat et diyor. Aha gitti.
No!
Ulan doktor. Abi ne varsa bu doktorlarda çıkıyor her şey. Yani virüsüydü, o suydu, bu suydu. Boş zamanları oluyor. Oyuncak gibi oynuyorlar. O onunla onu karıştırıyor, onunla onu karıştırıyor. Aga be, üzüldüm la adama.
10 minutes until detonation.
10 dakika.
Self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Ne diyorsun? Bir dakika. Oyun dur. Saçmalama oyun.
Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Hadi be asansör. Acaba bazukayı bırakmasa mıydık ya?
Attention, self-destruct sequence initiated.
Ha, tamam buraya kadar geldik. Siz de şey yaparsınız.
Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Son 3 bölümdür. Ejder telleri. Ana. Yıkılıyor burası. Ejder telleri döktük yani resmen.
Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Dur bakayım alabiliyorsak. Duruma göre bakarız.
Attention, self-destruct sequence initiated.
Ha?
Use the central elevator to evacuate 9
O ne? Sprey. Ha şimdi sprey verin.
minutes until detonation.
Was that?
Aa Claire.
Self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Claire!
Leon?
Ay pardon.
Attention, self-destruct sequence
You're down here too!
Yeah, but the whole place is coming down.
initiated.
Bu yer paramparça olacak.
Listen to me.
To the bottom level train platform.
You need to get out. Fast.
Buradan çıkman lazım. Dinle beni.
There's a way out.
Bir yol buldum.
Attention, self-destruct sequence.
We can make it.
Başarabiliriz.
Use the central elevator to evacuate
Where are you now?
Claire,
Neredesin şimdi?
immediately to the bottom level train platform.
are you still there?
Leon?
Ya kız soruyor zaten. Neredesin diye hala soruyor.
Hey, Leon, you're breaking up.
Attention, self-destruct sequence.
Forget about me.
Boş ver beni.
Just get out of here.
Use the
Sadece git buradan.
<sighs> Damn it.
Değil mi? Kahretsin.
platform.
Attention.
Neyse yer kalsın.
Self-destruct sequence initiated.
Abi ne olur ne olmaz.
Use the central elevator to evacuate immediately to bottom level train.
Abi saniyelerle hiç aram yok la dur. Sandık varken şurada ben bir kaydedeyim. Arkadaşlar ne olur ne olmaz.
Attention. Self-destruct sequence initiated.
Evet, bu bölümlük böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kusura bakmayın tekrardan o bazuka için. Yani gönül isterdi ki normal kapışalım ama siz de gördünüz yani 3 bölümdür. Abi böyle karakter öldü ölecek, öldü ölecek. Yani bir şekilde ufak bir yardımı dokundu. Tekrardan iyi seyirler. Artık bundan sonraki bölüm tahminimce final bölümüdür. Buraya kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.